Memnun olan var, memnun olmayan var. Genel olarak şu olabilirdi. Daha teknolojik bir şeyler yapılabilirdi. Vatandaşın gönlünde, kalbinde taht kurmak istiyoruz. Ben nasıl bir belediye başkanlığı yapıyorum? Benden memnun musunuz, değil misiniz? Beklentilerinizi karşılıyor muyum? beş yıldan beş yıla sadece oy toplamak için bunları ziyaret eden bir başkan olmayacağız. E, Talat Halefoğlu kimdir? Ben bin dokuz yüz yetmiş beş Kahramanmaraş doğumluyum. bin dokuz yüz doksan altıda Hatay İskenderun'da Mustafa Kemal Üniversitesi Harita Kadastro bölümünü kazandım. O dönemde tanışmış olduğum şimdiki eşim Emel Aydın, şimdiki Emel Halefoğlu. Onunla arkadaşlığımız sonucunda üniversiteyi bitirdikten sonra Bozüyük'e yerleşme kararı aldık. E, şu anda evliyim kendisiyle, iki çocuğumuz var. Ben bin dokuz yüz doksan sekiz yılında üniversiteyi bitirdikten sonra iş hayatıma üniversiteyi okuduğum şehir olan Hatay İskenderun'da başladım. Orada devam eden bir otoyol projesinde iki yıl çalıştıktan sonra İskenderun'dan çıktık, Adapazarı'na geldik. Deprem sonrasında altyapı yenilemeleri, üst yapı yenilemeleri bu projelerde çalıştık Adapazarı'nda bir süre. Arkasından İstanbul'a geçtik. İstanbul'da da benzer projeler vardı. Atık su hatları, yağmur su hatları, toplama kanalları dediğimiz kolektör hatları projeleri vardı. Toplu konut, Kiptaş'ın toplu konut projelerinde çalıştık. Daha sonra Bozüyük'te bulunan çevre yolu projesinde bir süre çalıştım. Bu projede çalışırken yurt dışından bir Türk firmasından iş teklifi aldım. Bir inşaat firmasından. Bu vesileyle Nijerya'ya gittik, Afrika'ya. üç yıl bu firmada çalıştıktan sonra orada işlerin azalmasından dolayı biraz sakinlemiştik. Nijerya'da bulunan İrlanda firması olan P W ile bir sözleşme imzaladık. Yine inşaat firması. beş yıl bunlarla çalıştım ben. Bu firmada mesleki kariyerimin zirvesine çıktım. Neler yaptık orada? yüz yirmi kilometrelik bir otoyol projesi vardı. Köprülü kavşak projeleri, nehir yolu, nehir köprüsü geçişleri vardı. E, havalimanı projeleri vardı. E, bu firmada orta düzey yönetici olarak işe başladım. E, ikinci yılımda proje müdürü olarak e, görevime devam ettim. beş yıl bu firmada çalıştıktan sonra e, işlerin büyük çoğunluğu bittikten sonra biz Türkiye'ye döndük. Yani daha fazla yuvamızdan, ailemizden ayrı kalmayalım diye Türkiye'ye döndük. iki bin on beş yılında şu anda işletmekte olduğum başka düğün salonlarını açtım. Halen devam etmekteyiz. Orayı çalıştırıyoruz. İçinde bulunduğumuz şartlar gereği Memleket Partisi e, laf olsun diye bir aday çıkartmadı. Bizim bir geçmişimiz vardı. Teknik olarak yüksek bir donanıma sahibiz. Belediyenin bütün işlerine hakim olduğumuzu düşündük. Altyapısı, üst yapısı, konut işleri, imar işleri.
Biz bunları değerlendirelim dedik. Hem teknik anlamda çok düzey bilgiye sahibiz, tecrübeye sahibiz, yöneticilik vasfımız çok iyi. Bir de zaten burada işletmekte olduğumuz düğün salonundan dolayı hizmet sektöründe insanlara en kaliteli hizmet vermek anlamında bir tecrübemiz vardı. Biz bu bağlamda yola çıktık ve adaylığımızı açıkladık. Biz burada adaylığımızı açıklarken Memleket Partisi ilk defa yerel seçimlere giriyor. Ben kendim de ilk defa bir yerel seçime aday oluyorum. Laf olsun diye, Memleket Partisi de aday olsun diye değil, biz Bozüyük'ü gerçekten en iyi şekilde yönetebiliriz düşüncesiyle yola çıktık ve buna da inanıyoruz. Bu amaçla aday olduk. Yolumuza devam ediyoruz. Belediye başkanı olarak seçildiğimde ilk yapacağım proje bana göre Bozüyük'ün kanayan yarası olan hemzemin geçitler. Bozüyük'ün içinden geçen tren yolu Bozüyük halkının bir çilesi. İnsanlarımıza sinir krizleri yaşatıyor, trafiği kilitliyor. Bozüyük'ün nefes almasını resmen önlüyor. Benim yapacağım iş burada Ankara'nın yolunu aşındıracağız. Bakanlıklarla, devlet demiryollarıyla sürekli görüşmeler yapacağız, projeler sunacağız. Benim birinci önceliğim Bozüyük'e sadece bir taşımacılık firması yapan bir kişinin işini görmek haricinde bir işe yaramayan demiryolunu Bozüyük'ün içerisinden kaldırtmak. Benim önceliğim bu. Bunun için elimizden geleni belediye başkanlığı dönemimizde yapacağız. En büyük isteğimiz bu demiryolunu buradan kaldırtmak. İkinci adım olarak da demiryolunu kaldırttıktan sonra daha önemli bir proje devreye girecek. Bozüyük'ün en çok ihtiyacı olan ikinci bir alternatif ana caddesini yapacağız. Yeşilkent kavşağı civarından başlayacağız. Bölge trafiğin oraya kadar bir alternatif ikinci ana cadde yapacağız Bozüyük'e. Bunu tabii ki yapmak için de demiryolunun kaldırılması gerekiyor. O bölgenin belediye adına devlet demiryollarından kamulaştırılması gerekiyor. Biz bunu yapmak için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Çünkü Bozüyük'ün başka nefes alacak bir yeri yok. Bozüyük'e bir faydası da yok. Çok bir faydası da yok bu projenin, bu demiryolu hattının. Biz bunu mutlaka yapmak için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Var gücümüzle çalışacağız. Çünkü Bozüyük'te burayı bu şekilde değiştirmezsek Bozüyük şehrinin içerisinde ikinci bir hareket alanı yok. Yani Bozüyük'ü rahatlatacak, farklı projeler geliştirecek hiçbir alan yok. En azından bir beş yıl sonrasını düşündüğümüzde tek bir ana caddemiz olduğunu düşünüyoruz. Düşündüğümüzde trafiğin artık işlemez hale geleceğini düşünüyoruz. Bu sebeptendir ki bu projenin asla ve asla vazgeçilmez olacağını düşünüyoruz. Mutlaka uygulanması gerektiğini düşünüyoruz. Biz bunu sonuna kadar uğraşıp ve uygulayacağız. Bozüyük Spor'a şöyle bir desteğimiz olacak. Bozüyük Spor'la beraber diğer spor altyapılarına da desteğimiz olacak. Birinci önceliğimiz altyapıları kalkındırmak, onlara destekler sağlamak. Çünkü spor altyapıdan başlıyor. Hangi branş olursa olsun altyapıyı destekleyeceğiz. Zaten şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani Bozüyük Spor'u futbol olarak düşünecek olursak E, amatör ligde, Bal Ligi'nde, amatör ligde mücadele edecek Bozüyük'te gönüllü gençlerimiz çok fazla. Bunlarla beraber bir e, takım oluşturabiliriz. Bunların yanında altyapıyı da hızlandırarak yeni cevherler ortaya çıkartacağız. Gençlerimizi ortaya çıkartacağız. Bunları parlatarak e, bir üst kademelere çıkartıp Bozüyük Spor'a elimizden gelen desteği sağlamaya çalışacağız. Bir gençlik merkezi düşünüyoruz. Bunun içerisinde sinema salonunun olduğu, bowling salonunun olduğu, akıl oyunlarının oynandığı bir alan, kafe kütüphane tarzı bir alan. İşte insanlar oraya kitap okumaya gelecek, bilgi araştırması yapmaya gelecek. Bunlar yani kendilerini dinlemeye gelecekler. Bunları yaparken aynı zamanda işte orada bir kafe ortamı gibi işte çayını içebilsin, kahvesini içebilsin, nezih bir ortam olacağı böyle bir gençlik merkezi yapacağız. Burada da yani bunları mümkün olduğu kadar ortak bir alanda yapacağız. Tek bir bina içerisinde otoparkıyla, e, alışveriş merkezleri de olacak içerisinde e, güzel bir projemiz var bununla ilgili. Gençleri boş geçmeyeceğiz. Şimdi şöyle, bizim e, yönetim düşüncemizde şu var. Yapılan hiçbir şeyin sökülmesi gerekmez. Bu yanlış bir düşüncedir. Dolayısıyla yapılan her hizmetin önemi, değeri vardır. Çünkü oraya Bozüyük halkının parası harcanmıştır. Yani ben de zaten şu anda Boztram'ın çok da işlevsiz olduğunu düşünmüyorum. Vatandaşımız kullanıyor. Memnun olan var, memnun olmayan var. Genel olarak şu olabilirdi. Daha teknolojik bir şeyler yapılabilirdi. İleriye dönük geliştirmeler daha iyi yapılabilirdi. Ama bu mevcutta da şu anda çalışıyor. Bizim dönemimizde de çalışacak. Onu daha ileriye taşıyabilmek için neler yapabiliriz? Başkan olduktan sonra bunların da çalışmasını yapacağız. Ama geriye dönük durduralım, kapatalım, bitirelim gibi bir şey söz konusu olmaz. Yapılan her şey Bozüyük için yapılıyordur. Hangi yönetim yaparsa yapsın biz onlara sahip çıkacağız ve onları devam ettireceğiz. Ben Bozüyük halkına şunu söylemek istiyorum. Öncelikle biz belediye başkanı olduğumuzda birinci önceliğimiz her şeyden önce, projelerden de önce vatandaşımız olacak, halkımız olacak. Biz ilk önce halkımızın gönlünde, kalbinde nasıl yer ediniriz? Biz bunun mücadelesini vereceğiz. Biz şunu asla yapmayacağız. beş yıldan beş yıla sadece oy toplamak için bunları ziyaret eden bir başkan olmayacağız. Biz belli aralıklarda, haftanın belli günlerinde caddedeki esnaflarımızı, caddedeki vatandaşlarımızı, parklardaki vatandaşlarımızı ziyaretlerde bulunacağız. Bunların sorunlarını soracağız. Onlarla fikir alışverişi yapacağız. Hiçbir şey olmazsa onlarla oturup bir çay içip muhabbet edeceğiz. Şöyle bir düşüncem var. Her hafta bir mahalleye gidip oranın kahve ve kıraathanelerinde, dernek lokallerinde bu arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Her noktada bir yarım saat, kırk beş dakika, belki bir saat bunlarla oturup istişare yapacağız.
Ben onlara soracağım. Ben nasıl bir belediye başkanlığı yapıyorum? Benden memnun musunuz, değil misiniz? Beklentilerinizi karşılıyor muyum? Bu doğrultuda bu sorularımızı vatandaşlara ileteceğiz. Aldığımız cevap doğrultusunda da eksiklerimiz varsa onları tamamlayacağız. Artılarımız varsa da onların üzerine daha fazla artılar koyarak devam edeceğiz. En çok yapmak istediğim şeylerden bir tanesi, belli aralıklarda, bu iki üç ayda bir olur, dernek başkanlarıyla, mahalle muhtarları, köy muhtarlarıyla, gerekirse Bozüyük'te, yani gerekirse derken ben istiyorum bunu, ister kabul ederlerse eğer onlar da, e, siyasi partilerin ilçe başkanlarıyla belli aralıklarda, dediğim gibi yine üç ayı geçmeyecek şekilde bunlarla toplantılar yapmak, bunların fikirlerine müracaat etmek benim en büyük yapmak istediklerimden birisi. Göz kendini görmez diye bir söz vardır. Çünkü biz oraya vatandaşa hizmet etmek için geliyoruz. Her şeyi biz biliriz diyemeyiz. Sürekli tamam projelerimiz vardır ama onun dışında belki farklı beklentiler vardır, farklı ihtiyaçlar vardır. Şahsımızdan dolayı belki şikayetler vardır. Biz bunların hepsini S T K başkanlarına, dernek başkanlarına, siyasi partilerin ilçe başkanlarına, mahallelerde bulunan kahvelere giderek vatandaşlara, cadde esnafımıza, sanayi esnafımıza hepsine soracağız bunları. Bunlarla sürekli içli dışlı olacağız. Bunları ziyaret edeceğiz her zaman. Onların fikirlerini alacağız. E, şikayetleri varsa onları alacağız. Talepleri varsa onları alacağız. Bu şekilde bir yönetim sergileyerek vatandaşın gönlünde, kalbinde taht kurmak istiyoruz. En büyük hedefimiz bu. Projeler yapılır. Çünkü belediyenin bir bütçesi var. Bunlar doğru kullanıldığında e, söylediğimiz, oraya vaat ettiğimiz bütün projeler yapılabilir beş yıl süre içerisinde. Ama en önemlisi vatandaşı küstürmeyeceğiz. Onları her zaman bizimle iç içe barışık bir şekilde yaşamayı sağlayacağız.